Evliya Çelebi'nin ayak izlerinden hepinize merhabalar efendim. Şu anda e, bu tarihi dokuyu bilenler hemen e, tarihi Sivas şehrimizde olduğumuzu bilecekler. Çünkü gördüğünüz gibi e, arka e, cephede e, çifte minareli medrese gözüküyor. Biliyorsunuz Türkiye'de iki tane çifte minareli medrese var. Biri Erzurum'da, biri de Sivas'ta. Hemen sol tarafımızda tarihi e, kongre binası var. E, Sivas Kongresi'nin yapıldığı bina var. Gerçekten çok güzel bir e, mekan burası. Meydan düzenlemesini e, çok beğendik ve e, bu düzenlemede gerçekten bize ev sahipliği yapacak olan e, kıymetli bir e, eğitimci, yazar e, ve Sivas'ta olan e, bir e, ağabeyimiz burada, İsmail Hakkı ACAR Beyefendi. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz Sivas'a.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Gerçekten Sivas'ı çok beğendik. Çok güzel bir mekandayız şu anda.
Evet, bilhassa tarihi doku olarak ve bir de gurur duyduğumuz Yüce Atamızın Sivas Kongresi'nin yapıldığı yer olarak, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı şehir olarak büyük gurur duymaktayız Sivas'ımızla efendim.
Ne kadar güzel. Evet. Efendim kongre binası hemen e, meydan içerisinde bu cephede kalmış. Cumhuriyet'in temelini burada attık yazıyor.
Evet, burada atıldı efendim. Burası Sivas Lisesi iken işte o Atatürk işte Erzurum'dan dönüşünde kongreyi, Sivas Kongresi'ni dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren bu binada toplamış delegeleri ve Cumhuriyet'in kurulmasına dair o güzel kararlar bu binada alınmış.
Evet.
Şu anda bu bina bir e, kongre ve etnografya müzesi olarak hizmet görmekte efendim.
Evet. Hemen e, arka planda da şöyle dönelim efendim cephemizi. Şurada hemen Burciye Medresesi.
Buruciye Medresesi bu efendim Selçuklular zamanında bin iki yüz yetmiş bir yılında yapılmış.
Burciye Medresesi.
E, Burucerdi Muzaffer tarafından ve aynı yıl burada aynı alan içerisindeki, şu anda biz medreseler bölgesi diyoruz buraya.
Burası. Evet.
Evet, e, üç tane medrese birden yapılmış bin iki yüz yetmiş bir yılında. Bu Buruciye Medresesi bugünkü deyimiyle Fen Fakültesi ya da Fen Bilimleri Fakültesi, hatta ikinci katında astronomi bilimleri, uzay bilimleri ve gökyüzünü araştırmak için bir takım araç gereçleri varmış.
Evet.
O amaçla yapılmış bir medrese, üniversite diyelim.
Evet.
Şu karşımızdaki, evet, bin iki yüz on yedi yılında birinci İzzettin Keykavus tarafından yaptırılan bir hastane, o zamanki adıyla Şifaiye Medresesi ve o dönemde bakın efendim Avrupa'da e, ruh hastaları içine şeytan girmiş diye diri diri yakılırken Anadolu'muzda, Türk tarihinde müzik ve su sesi ile tedavi edilen bir hastanedir ruh hastaları.
Evet. Burada Şifahiye. Ne kadar güzel, ne kadar ne kadar övünsek az.
Ve bugün, evet, bugün İzzettin Keykavus'un türbesi de burada Şifaiye Medresesi'nin içinde bulunmakta.
Evet, evet, evet. Evet, hemen geçelim efendim. Karşıda yine çok nefis bir eser.
Evet, Çifte Minareli Medrese diyoruz.
Değil mi? Çifte minareli medrese. Şu maviye bakın, o mavimsi renge bakın, ne kadar güzel.
Evet, şimdi o da efendim bin iki yüz yetmiş bir yılında yapılmış. E, bugünkü şekliyle hukuk fakültesi diyebileceğimiz bir üniversitedir, medresedir. Tabii bugün çok e, tahribata uğramış, sadece minareleri ve ön kapı, giriş kapısı ayakta durabilmiş bugüne kadar. Bütün bunların yanında, bakın bu üç medresenin yanında bir de arka tarafta Gök Medrese dediğimiz, çinilerinin renginden dolayı, mavi oluşundan dolayı o ismi almış. Bugünün tabiriyle İlahiyat Fakültesi dediğimiz bir medrese var.
Evet.
Şimdi Osmanlılar döneminde de üçüncü Murat zamanında vezir olan Mahmut Paşa buraya gelir. Burada bu medreseler halen faaliyettedir. Ve Osmanlı'nın düşüncesine göre hamam, cami ve okul iç içe olmalıdır.
Çünkü
Çünkü hamamda insanın vücudu temizlenir.
güzel, güzel, güzel.
Okulda dimağı temizlenir, camide de ruhu, kalbi temizlenir düşüncesi varmış ve bu yüzden de Kale Camii dediğimiz şu camiyi bin beş yüz seksen yılında yaptırmış ve hemen yanına da şu aşağıda temelleri görülen hamamı yaptırmış efendim.
Ne kadar güzel. Kale Camii hemen. Evet, şurada hamam var.
Evet.
Hamamın yanında da gördüğünüz gibi şu anda oldukça bir e, rağbet var. Görüyorsunuz, turist kafilesi de hemen yan tarafta gözüküyor.
Evet. Evet.
Yani gerçekten çok itibar edilen bir yer.
Devam.
Yani bizim tarihimize, bizim kültürümüze.
Evet. İlgi gören bir bölümümüz.
Evet.
Sağ olsun yetkililerimiz de bu meydanı son yıllarda bu şekle getirerek daha da halkımız tarafından, turistler tarafından ziyaret edilmesini, görülmesini sağladılar efendim.
Evet. Efendim şimdi e, şöyle yapalım. Biraz sonra ben sizinle e, gezmek istiyorum burayı. Beraberce yürüyelim e, ve daha yakından bu mekanları görelim. Ama burada muhterem hocam bir tatlıcı gözüküyor. Ben tatlıcıya doğru bir gidiyorum. Evet sevgili izleyiciler, e, Sivas Meydanı'nda bildiğimiz o nefis tatlılardan var.
Abi hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ne güzel böyle.
Ş- Şapkanız güzelmiş bayağı.
Abi bizim zamanımızda eskiden beri ben kovboyluğu çok seviyorum.
Yakışmış.
Ben azap durdum, çoban durdum, davar yay, sığır yay. Amerika'da da buna çoban diyorlarmış.
Ha, bu <laughs> kovboy şapkası.
Şimdi işin Türkçesi buymuş Amerika diliyle ama burada da milletin dikkatini çekmek için, e, satışı artırmak için bu işe daha çok seviyorum.
Evet, bu şapka art, artırıyor yani satışı, öyle mi?
Özenti var yani. İster istemez az alırım, temiz satarım, ben bunu yaparım.
Hmm, güzel.
Vatandaş taze mi bayat mı diye sorduğu zaman ben kesinlikle yüzde doksan dokuz şey satarım, taze. Günlük alır, günlük satarım.
Taze satar. Evet, e, isim neydi? İsminizi Ahmet Akgül.
Ahmet Akgül.
O zaman e, Sivas'a geldiğinizde bu siz hep meydan civarında mısınız?
Ee, terminala gidiyorum.
Meydan.
Atölye, atölyeye gidiyorum. Buralarda dolaşıyorum meydanda.
Dolaşıyorum.
Evet, seyyar geziyoruz.
Evet, siz sizi bulmaları hiç zor olmayacak. Çünkü bizim tatlıcı kovboy. <laughs>